Uzay, insanlığın her zaman büyük bir merakla baktığı, sınırsız görünen bir sır perdesi. Peki bu gizemli uzayın derinliklerinde neler keşfettik? Birkaç dakikalığına da olsa bu büyüleyici yolculukta sizleri de yanımda götürmek istiyorum. İlk olarak 1957'de Sovyetler Birliği'nin Sputnik uydusunu fırlatmasıyla başlayan uzay yarışı, insanlık tarihinde yeni bir sayfa açtı. Ardından 1961'de Yuri Gagarin'in uzaya çıkan ilk insan olması bize uzayın kapılarını araladı. Apollo 11 görevi ise 1969'da insanı Ay'a indirerek hayal gibi görünen bir başarıya imza attı. Neil Armstrong'un Ay yüzeyine attığı o ilk adım tüm insanlık için dev bir adımdı. Günümüzde ise uzay keşifleri çok daha ileri boyutlara taşındı. Uluslararası Uzay İstasyonu, dünyanın dört bir yanından astronotların evi haline geldi. Mars'a gönderilen keşif araçları, kızıl gezegenin sırlarını çözmeye çalışıyor. Hubble uzay teleskobu ise evrenin derinliklerine bakmamızı sağlayarak uzak galaksiler ve yıldız sistemleri hakkında bilgiler sunuyor. Uzay keşiflerinin önemi sadece bilimsel bulgularla sınırlı değil. Bu keşifler insanlığın merakını, cesaretini ve bilgiye olan susuzluğunu simgeliyor. Göklerin ötesine yapılan her yolculuk bizi sadece uzaya değil, kendimizi daha iyi anlamaya da bir adım daha yaklaştırıyor. Bilgi Yuvası'nda bugün sizlerle uzay keşiflerinin heyecan verici dünyasını paylaştık. Umarım bu kısa yolculuk sizlere de ilham vermiştir. Daha fazla bilgi ve keşif için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.